Az önce burada akşam namazı kıldık. İmam müezzin ile beraber on üç kişiydik. üç tanesi turist, biri çocuk. Burası bir köy camisi değil, tenha bir yerde değil. Bakın nerede. Ezan okunduğu zaman burada en aşağı on bin kişi Allah'ın hadi gelin bir söyleyeceğiniz var mı diye çağırdığı randevuya on üç kişi geldik. Ama o yukarıda da hani beni üzen şey bu. Hani konuşmamın sebebi bu. Yukarıdan gelirken de insanlar pastanelerin önünde, kafelerin önünde oturmak için sıra bekliyorlardı. Halk ekmeği gibi sıra bekliyorlardı. Ben bunu insanları yadırgamak için falan söylemiyorum. Bulunduğumuz durumların belki de bir sebebi derdimizi gelip Allah'a söylememek. Allah bize günde beş kere randevu veriyor. Diyor ki gelin bir söyleyeceğiniz varsa hani bir teşekkür edersiniz belki hani verdiğim nimetlere. Belki bir diyeceğiniz olur, belki bir... Az önce burada akşam namazı